Renklerin büyüsü. Ya gerçekten yirmi beş yıl sonra gelen güzellik. Öyle de diyebiliriz yani.
E, resim tutkusu nasıl başladı?
Ee, aslında resim, e, resmi yapabildiğimi öğrenmem lise çağlarına dayanır. E, resim öğretmenimin benden istediği bir çalışma vardı. Onu yaptım ve ödül aldı bu çalışma. Sonra bir süre daha resim yapmaya devam ettim. Yoğun sulu boya çalışmaları. E, yani aslında resim hikayem liseli yıllarda başladı. E, aşağı yukarı yirmi üç yirmi dört yıllık bir e, ara verdim ben. E, tamamen hiçbir şekilde fırça, resim, e, tuval, hiçbir şey yoktu hayatımda. Fakat E, resim çizme, resimle tekrar buluşma isteği hep vardı. Fakat nasıl başlayacağım, nereden başlayacağım? E, bu konuda çok emin değildim açıkçası. Belki biraz kendime güvenim gitmiş de olabilir o süreçte. Kızımın aldığı bir boyayla e, aslında evet ya ben artık bir şeyler yapmalıyım sürecim başladı. E, işte kızım boyalarımı aldı, oğlum işte tuvallerimi aldı ve böyle bir süreç başladı. Ve arkasından hadi çizebilir miyim, yapabilir miyim, acaba renkler oturur mu diye düşünürken bana göre çok keyifli şeyler çıktı ortaya. Ee, ve e, bir arkadaşımın fabrikasına e, bizim için otobüs çizer misin ve bunları renklendirir misin demesiyle başladı. Ee, sağ olsun e, Engin Bey'in e, resimlerimi çok beğenmesiyle ve şu an aslında profesyonel olarak ilk defa fabrikasının duvarlarını süslüyor resimlerim. Ee, çok arkadaşım destek oldu tabii ki bu süreçte. Çünkü inişlerim çıkışlarım çok oldu. Başlasam mı, yapabilir miyim tekrar gibi. Ama bu başlangıç çok iyi bir başlangıç oldu benim için. Ve şu an orada duvarları süslüyor resimlerim. Ve arkasından içimdeki çocuk artık durmamaya başladı. Hadi resim çizmelisin, hadi bir tane daha, hadi bir tane daha. Ve bu gördüğünüz e, tablolar çıktı ortaya. E, sulu boya çalışıyorum ağırlıkla. E, ama artık tabii sanata dair bir sürü şey var. Ve bu bütün tüm materyalleri, renkleri, her şeyi kullanabiliyorum. Ve keyifli çalışmalar çıkıyor. E, tutku aslında bu şekilde artık tamamen tutku diyebiliriz. E, var olan bir çocuk da aslında. Fakat e, yirmi beş yıl, dile kolay. Gerçekten yirmi beş yıl çok uzun süre ve e, tekrar resim çizebilecek miyim korkusu çok fazla. Fakat neden yirmi beş yıl? E, bazen insan kendine yolculuk yapar. E, bunu bazen fark eder, bazen fark etmez. E, kendime olan yolculuğumda arkadaşlarımın, dediğim gibi ailemin çok büyük etkisi var. Ama şu, şu söz beni çok etkilemiştir. elli yaşındayım. Hiçbir şey için geç değil. Bunun örneklerini çok defa gördük ve duyduk ama benim hikayem bana göre çok özel ee, ve muhteşem bir deneyim yaşıyorum şu anda. Hayata dair, yaşama dair, e, başarabildiğim şeyleri herkese gösterebilme adına e, şans elde ettiğimi düşünüyorum sanki. Aslında hayattaydı fakat yürüme safhasındaydı, koşmaya başladı. Öyle diyelim. Çocuklarımla beraber büyümenin de etkisi var bununla, oğlum ve kızımla. İnanın tek başıma kalkamayabilirdim. O çocuk da belki e, çırpınmaya devam edebilirdi. Ama etrafımdaki arkadaşlarım, ailem, e, bu elli yıl sonra gelen dönüşüm, değişim, e, tamamen biriktirdiğim arkadaşlıklar, sağlam dostluklarla alakalı bir şey. Belki hala yerimde sayıyor olabilirdim yani şu an. Bunun hikayesi, bunun altında e, binlerce renk var aslında. Bunun alt zeminde, yeşilin altında. Sonra üzerine biz oğlumla yeşil sürdük ve üstüne e, o taşların orada sergileyebilmek için e, doğanın iki rengini kullandık.